Tarih boyunca savaş meydanlarında adı en çok anılan milletlerden biri Türkler olmuştur. Hunlardan Göktürklere, Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar. Hep bir savaşçı ruh, hep bir mücadele azmi. Ama neden? Neden Türkler savaşçı bir millet olarak bilinir? Bu sadece bir klişe mi? Yoksa tarihsel bir gerçek mi? Her şey aslında binlerce yıl önce Orta Asya bozkırlarında başladı. Türkler göçebe bir halktı. Bozkır'da yaşamak demek, sürekli hareket halinde olmak, doğayla ve diğer topluluklarla mücadele etmek demekti. Bu hayatta kalma mücadelesi savaşçı bir karakteri doğal olarak besledi. At üstünde doğup büyüyen çocuklar daha 4-5 yaşında ok atmayı öğreniyordu. Hayvancılıkla geçinen göçebeler için toprak ve otlak kavgası kaçınılmazdı. Zayıf olan yok olurdu. Güçlü olan ayakta kalırdı. Yani savaş onlar için bir tercih değil, bir yaşam biçimiydi. O yüzden Türkler savaşmaya korkan değil, savaşarak hayatta kalan bir millet oldu. Ama mesele sadece hayatta kalmak değildi. Türkler aynı zamanda büyük devletler kurdu. Hun İmparatorluğu, Göktürk Kağanlığı, Selçuklu ve Osmanlı. Bu kadar geniş coğrafyada hükmetmek için askeri disiplin ve strateji şarttı. Türk töresi devleti korumayı kutsal bir görev sayıyordu. Destanlar kahramanlık hikayeleriyle doluydu. Ergenekon, Oğuz Kağan, Dede Korkut. Cesaret, yiğitlik ve onur toplumun en değer verdiği erdemlerdi. Bu yüzden bir Türk için savaşmak sadece toprak almak değildi. Onurunu korumak, halkını savunmak ve adalet sağlamak da bir görevdi. Türk Alp ruhu dediğimiz şey tam olarak buydu. Türkleri savaşçı yapan bir diğer şey de psikolojiydi. Zorluklar karşısında hemen pes etmeyen bir millet. Tarih boyunca sürgünler, göçler, kıtlıklar gördüler. Ama her defasında yeniden ayağa kalkmayı bildiler. Bu da bir tür savaş aslında. Hayata karşı savaşmak. Savaş sadece kılıçla değil, zihinle, sabırla, stratejiyle de yapılırdı. Türklerin bir araya gelme ve birlik olma refleksi çok güçlüydü. Bu ruh Kurtuluş Savaşı'nda da aynı şekilde ortaya çıktı. Sonuç olarak Türklerin savaşçı kimliği sadece silah ve kılıçla alakalı değil. Bozkır yaşamı, imparatorluk geleneği, kahramanlık kültürü ve hayatta kalma mücadelesi bu ruhu besledi. Bugün bile zorluklar karşısında birleşip mücadele edebilme yeteneği bu tarihsel mirastan geliyor. Peki sizce Türkleri savaşçı yapan en önemli etken neydi? Bozkır yaşamı mı, töre mi, yoksa tarih boyunca maruz kaldıkları zorluklar mı? Yorumlara yazın. En ilginç yorumu sabitleyeceğim. Daha fazla tarih ve kültür videosu için kanala abone olmayı unutmayın.